Kolları kaldır. Hazır mıyız? Zıplayacağız. Evet. Haydi. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Bakalım. Çek. Ses. Ses elleri. Süpersin. Nefes al ve nefes ver. Harika. Harika. 8. Evet, nefes al ver. Hemen diğer tarafa gidiyorum. Yavaşça. Gövdeye rotasyon yap. Hoca bitirmez. Bitirmez ki. Yap kadın, oh çok güzel, çek iyice. Uzat elimi. Yap kadın, oh çok güzel, çek iyice. Kırmıyorum. 6, 7, 2, 3, 2, hop. 3, hop. Az önce gösterdiğim gibi. Ellerimizi birleştirdik. Al nefes. Ver. Çok güzel. Çok güzel. Aferin size. 8. 2 ve tut diz kapaklarından. Düşme noktasındayım. Karnı çek, sayayım mı? Evet. Sayayım mı? Diz kapaklarını kendine çek. Yat sırt üstü, diz kapaklarını kendine çek ve rahatla.
3, 4, 5.
2. Parmak ucu. 2. Şimdi aynısı buraya. Parmaklarımız çalışsın. 5, 4, 3, 2, 6.